Arkadaşlar nasılsınız? Bugün sizlerle arkadaşlar gemini yap ve oyunun sonuna var oynuyoruz. Arkadaşlar ben garip bir gemi yaptım. Yani şöyle bir gemi yaptım arkadaşlar. Ben oyunu birazcık oynadım arkadaşlar. Çok iyi oyunu bitirdim. Yani tuğlalarla oyunu bitirdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu oyunu çok beğendim. Size de göstermek istedim. Yanında da bir tane çılgın var arkadaşlar. Bir şeyler yapıp duruyor sabahtan beri. Arkadaşlar şimdi size oyunu göstereceğim. Arkadaşlar ben gemiyi yaptım. Normalde size göstereceğim yaparken ama çok uzun sürer diye size göstermedim. Ya bu adam da ikide bir bir şey sıkıyor, sinir oldum ya. Neyse arkadaşlar şimdi gideceğiz zaten. Arkadaşlar hemen ışınlanıyoruz ve oyunun sonuna varmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an denizdeyiz. Allah. Vay adama bak. Sabahtan beri adam çıldırdı. Adam çıldırdı. Adam arkamda bir şeyler yapıyor ama neyse. Arkadaşlar bu arada tekneye şu garip şey var. Şunun arkadaşlar sağ sol yapabiliyoruz. Şöyle bir şekilde. Sağ sol yapabiliyoruz. Allah! Gittim boş yerine duvara çarptım ya. Bununla arkadaşlar kendimizi yönlendirebiliyoruz. Neyse arkadaşlar ben yönlendiremiyorum. Gemiyi kendi haline bırakayım. Arkadaşlar bu arada sağ taraftan nereye gittiğimizi görebiliyorsunuz. Nereye ulaştığımızı. Allah ya gemiden atladım. Ya. Yanlışlıkla gemiden atladım. Böyle bir şey olamaz ya. 8 elma altın verdi. Gold verdi. Arkadaşlar bu arada şuradan 45 golda sandık açıyorum. 4 gold'umuz kaldı ya. Vay güzel şeyler geldi. Arkadaşlar şimdi küçük bir gemi yapacağım. Arkadaşlar hazır mıyız yapmaya? Tam en baştan. 32 tane bundan var. İyi. Şöyle garip bir gemi yapıyorum. Şöyle ev tarzında yapacağım. Ben bu gemiyi yapana kadar 3 gün olur ya.
Ya bu adama sinir oldum ya. Sabahtan beri bir şeyler yapıyor. Arkadaşlar bir tek bunları kullanacağım bu arada. Başka bir şey kullanmayacağım. Ay. Bu arada beğenip like atmayı unutmayın. Hadi. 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 Yap gemiyi. Güzel oldum arkadaşlar. Ev tarzında. Allah. Bu ne? Allah Allah ya. Bu ne? Adam yine ne yapmış ya? Bu adam tam bir çılgın. Adam ne yaptı ya? Bir adamın şeyine bakın, bir de benim şeyime bakın ya. Bu ne, adam bize dalga mı geçiyor ya? Şu adama sinir oldum ya. Gelmiş sabahtan beri benimle sanki dalga geçiyor. Lan sen ne yapıyorsun ya? Adam geliyor teknemizi bozuyor ya. Allah Allah, adam çıldırmış. Tekneyi bozdu. Neyse biz yapmaya devam edelim. Ne yaptı yine bu adam ya? Ne yapıyorsun adam ya? Allah Allah. Şöyle. Kardeş karışma. Gemimizi yok ediyor ya. Ne yaptı şimdi bu adam ya? Gemiyi öldürdün gemiyi. Gemiyi öldürdü adam ya. Resmen adam. Gitti ne yaptı? Neyse arkadaşlar biz yola çıkalım hemen şuradan. Arkadaşlar bu ne? Bu nasıl bir şekil yola çıkmak ya? Bu nasıl bir şekil yola çıkmak ya? Arkadaşlar biz şimdi nasıl gidiyoruz ya? Adam da yanımıza oturmuş. Çılgınlar gibi. Biz nasıl gidiyoruz şu an ya? Arkadaşlar bildiğiniz garip bir şekilde gidiyoruz. Bu ne? Öndeki uzun şey ne? Çubuk koymuş adam öne. Biz ne yapıyoruz şu an ya? Garip bir şekilde gidiyoruz. Aa, benim gemi şuradaki gemi benim. Ne yapıyor benim gemi orada? Vay be gemi. O gemiyi yapmak için çok uğraşmıştım. Arkadaşlar bu gemiyle yolun sonuna varabilir miyiz? Hiç hayır yok ama bir deneyelim yine. Allah Allah.
Bu arada benim roketim vardı, onu size gösteremedim. Size birazdan gösteririm onu. Vallahi arkadaşlar güzel gidiyoruz ya. Nazar değdirmeyeyim de gemiye. Çok iyi gidiyoruz. Bir sonraki bölüme daha geçtik. Arkadaşlar kaç kıta var biliyor musunuz? 1, 2, 3. Saat adası, burası çiçek adası, mantar adası, gözlük adası, ketçap, mayonez bile varmış ileride ya. Bu ne? Yanındaki adama bakın ya. Ne kadar pro. Vay be, adam çok pro harbiden. Nasıl bir gemi yapmış ya? Benim gemiyi de o yaptı. <laughs> Allah, hasar aldık. Oyun dondu. Devam ediyoruz. Arkadaşlar biz bu gemiyle oyunun sonuna gider miyiz? Vallahi adam bizim için yaptı ama adama sağ olsun ya. Bu videoyu izliyorsan sana selamlar olsun kardeş. Senin sayende gidiyoruz. Yoksa ben gemiyi yapana kadar 3 yıl olurdu. Burası neresi? Bize kağıt atıyorlar. Kağıt atmayın. Yazıktır, günahtır ya, onlar ağaçtan elde ediliyor. Allah Allah, bir de kağıt atıyorlar ya. Ah, kafama kağıt geldi. Hadi gemi biraz hızlı, biraz hızlı gemi, biraz hızlı. Yoksa öleceğiz. Oy, çıktık. Burası neresi? Allah, bu ne? Böyle kaldım ben. Bu ne? Nasıl gidiyorum şu an? Oyun bozulmuş. Şansa bala gidiyorum. <laughs> Allah, ikide bir hopluyoruz, zıplıyoruz. Allah. Allah. Şu an yan yan bir şekilde giden bir Kemal'im. Allah. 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 Allah, öleceğim. Öldüm ben. Tamam, öldüm. Öldük ya. Çok kötü. Ne güzel de gidiyorduk. Kaç? 56 gold verdi. Bir tane de ödül verdi.
Bu arada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar burada bitirelim. Bugün sizlerle gemini yap ve oyunun sonuna var oynadık. Arkadaşlar abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.